Jim Kwik'in Sınırsız adlı kitabı. Seslendiren 3S. Motivasyonunuz ve yöntemleriniz hayallerinize ulaşma yeteneğinizi sınırlıyorsa, sınırsız, daha iyi, daha parlak ve daha açık bir beyne ve geleceğe kavuşmanız yolunda el kitabınız olacaktır. Öğrenme performansınız ve hayatınız asla aynı kalmayacak. Mark Heyman. Tanrı vergisi en değerli hediyemiz beynimizdir. Öğrenmemizi, sevmemizi, düşünmemizi, yaratıcı olmamızı, hatta sevinci deneyimlememizi bile mümkün kılan odur. Beynimiz duygularımıza, hayatı sonuna kadar deneyimleme kapasitemize ve sürerliliği olan yakın ilişkiler kurma kabiliyetimize açılan bir geçittir. Yenilikler ortaya koymamıza, büyüyüp ilerlememize ve başarmamıza olanak verir. Yine de pek azımız birkaç pratik yöntem uygulayarak beynimizi geliştirebileceğimizin ve öğrenme kabiliyetimizi güçlendirebileceğimizin farkındadır. Birçoğumuz kalp sağlığımızı spor ve diyetle iyi yönde geliştirebileceğimizi biliriz. Ama aynı zamanda beynimizi ve bu vesileyle hayatımızı da büyük ölçüde iyileştirebileceğimizin farkında değiliz. Ne yazık ki dünyamız beynimiz için sağlıklı bir ortam sağlamıyor. Jim Kwik, kendimizi sınırsızlaştırmamız için bir yol haritası belirtmeden önce mevcut durumunuzun sorumlusu olarak düşünme, odaklanma, öğrenme, büyüme ve tam anlamıyla insan olma kapasitenizi zorlayan 4 sorun odağını işaret ediyor. Bunların ilki olan dijital tufan, zaman sınırsızlığı ve adaletsiz beklentileriyle insani bulanıma, endişeye ve uykusuzluğa sürükleyen bir dünyada karşılaştığımız bitmek tükenmek bilmeyen bilgi akışıdır. Yoğun veri akışı ve hızlı bir değişim fırtınası içinde adeta boğulurken verimlilik, performans ve huzura az da olsa yeniden kavuşabilmek için yeni stratejiler ve araçlar arayışına gireriz. İkinci sorun odağı ise dijital dikkat dağılmasıdır. Dijital dopamin zevkinin kısa süreli pingi, derin ilişki, derin öğrenme veya derin çalışma için gerekli dikkati sürdürme yeteneğimizin yerini alıyor.
Dijital dopaminin verdiği hazla gelen geçici mutluluk hissi, anlamlı ilişkiler, detaylı öğrenme ya da çalışma için gerekli ilgiyi sürdürme becerilerimizle yer değiştirir. Gençlerde yapılan bir konferansta bir arkadaşının yanına oturdum ve onun telefonunu birkaç dakika içinde onlarca kez eline aldığını fark ettim. Bunun üzerine telefonunu istedim ve ekran süresi uygulamasını açtım. Gördüm ki telefonunu bir gün içinde 1000'den fazla kez eline almış ve telefonuna 1000'den fazla kez bildirim gelmişti. Mesajlar, sosyal medya bildirimleri, e-postalar, haber duyuruları vesaire. Bütün bunlar genel anlamda önemli olsalar da konsantrasyonumuzu raydan çıkarabilir ve içinde bulunduğumuz an itibariyle asıl önemli olan şeylerden uzaklaşmamıza sebep olabilir. Bir sonraki sorun odağı dijital bunamadır. Hafıza körelmesine izin verdiğimiz bir kastır. Cebinizde bir süper bilgisayara sahip olmanın faydaları olsa da onu elektrikli bir bisiklet gibi düşünürseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Eğlenceli ve kolaydır ama sizi forma sokmaz. Bunama üzerinde yapılan araştırmaların kanıtlandığı üzere öğrenme kapasitemiz ne kadar yüksekse, yani ne kadar çok beyin egzersizi yapıyorsak, bunama riskimiz o kadar düşük oluyor. Oysa biz birçok durumda hafızamızı aleyhimize olacak şekilde taşerona vermiş bulunmaktayız. Beyne zarar veren son sorun odağı ise dijital çıkarımdır. Bilginin bolca erişebilir olduğu bir dünyada belki de bu bilgileri nasıl kullanacağımız konusunda fazla ileri gittik. Hatta teknolojinin bizim yerimize eleştirel düşünme ve akıl yürütme işinin çoğunu yapmasına izin verdiğimiz bir noktaya bile geldik. İnternette çevrim içi olarak başkaları tarafından çıkarılan o kadar çok sonuç var ki kendi sonuç çıkarma yeteneğimizden vazgeçmeye başladık. Asla başka birinin bizim yerimize düşünmesine izin vermezdik. Ama cihazların bu gerçek güce sahip olmasına izin vermekte fazlasıyla rahat davrandık. Bu dört sorunun odağının toplu etkileri, odaklanmamızı, dikkatimizi, öğrenmemizi ve en önemlisi doğru düşünme yeteneğimizi elimizden alıyor. Bizi zihinsel niteliğimizden yoksun bırakıyor ve beyin yorgunluğuna, dikkat dağılmasına, kolay öğrenememeye ve mutsuzluğa sebep oluyor.
Zamanımızın teknolojik gelişmeleri hem yardım etme hem zarar verme potansiyeline sahipken onları toplum içindeki kullanma şeklimiz aşırı yük, hafıza kaybı, dikkat dağınıklığı ve bağımlılık salgınına yol açabilir. Ve işler sonunda daha da kötüye gidecek. Bu kitabın mesajı daha yerinde olamazdı. En son teknolojiyle doğdunuz ve beynimizin sağlığından ve zihindeliğinden daha önemli bir şey yok. Çünkü beyin hayattaki her şeyi kontrol eder. 21. yüzyılda başarılı olmak için gereken tüm verilerin nasıl filtrelendiğini öğrenmek ve bilgi setinin içinde boğulmakta olan dikkati dağılmış bir dünyada ilerleme kaydetmek üzere yeni metotlar ve hünerler geliştirmektir. Öğrenme ve daha hızlı, daha kolay öğrenme yeteneği hayattaki her şeyi mümkün kılar ki bu da beyninizi de vücudumuzu da eğittiğimiz gibi eğitmek için bundan daha iyi bir zaman olmayacağı anlamına gelir. Sağlıklı bir vücut istediğimiz gibi esnek, güçlü, enerjik ve zinde bir beyin istersiniz. İşte Jim de yaşamak için yaptığı iş budur. O, kişiye özel bir zihin antrenörüdür. Bahsi geçen 4 süper kötü sorun odağını bu kitapta üstesinden gelmeyi öğreneceğiniz sırlar için birer örnek olarak düşünün. Bahsi geçen 4 süper kötü sorun odağını bu kitapta üstesinden gelmeyi öğreneceğiniz sınırlar için birer örnek düşünün. Jim de dile getirdiği gibi istisnai bir yaşam sürmenin anahtarı kendimizi sınırsızlaştırma sürecidir. Ve Jim kendi sınırsız modeli ile kişisel dönüşümün kodunu kırmıştır. Eğer herhangi bir alanda bir hedefe ulaşmak için çabalıyorsanız önce şunu sormalısınız. Sınır nerede? Büyük olasılıkla kafa yapınızdaki, motivasyonunuzdaki ya da yöntemlerinizdeki bir sınırı deneyimliyorsunuz ki bu da algılamada herhangi bir yeteneksizliğe işaret eden kişisel bir noksanlık ya da başarısızlık olmadığı anlamına gelir. Ayrıca inanma eğiliminde olduğumuzun aksine engellerimiz sabit değildir. Tüm kontrol bizim elimizdedir ve onların her an üstesinden gelebiliriz.
Kafa yapımız arzularımızla ya da hedeflerimizle uyumlu değilse onları asla elde edemeyiz. Sınırlayıcı inançlarınızı, hikayelerinizi, kendiniz ve mümkün olabilecekler hakkında derinlemesine benimsediğiniz inanç, tutum ve varsayımlarınızı teşhis etmek son derece önemlidir. Bu inançları incelemek, deşmek ve silip yok etmek sınırsız bir kafa yapısına sahip olma yolunda atılacak ilk adımdır. Bana annem tarafından hep bir şey yapabileceğim, akıllı ve yeterli olduğum, denediğim her şeyde en iyisi olabileceğim söylendi. Derinlemesine benimsenen bu inanç, en çılgın hayallerimin de ötesinde başarılı olmamın önünü açtı. Ancak aynı zamanda ebeveynlerimin boşanmalarına ve evliliklerine tanıklık etmiş olduğumdan ilişkilerin zor, acı ve dramla dolu olduğuna inancına sahibim. Bu inancı silmem ve evliliğimde gerçek mutluluğu bulmam neredeyse 50 yılımı aldı. Sınırsız bir yaşamın ikinci sırrı motivasyonunuzdur. Jim, motivasyon için gereken 3 anahtar öğenin ana hatlarını özetliyor. Bunlardan ilki amacınız ve bunun ne denli önemli olduğu. Sağlıklı yaşlanmak istiyorum ve yapmayı sevdiğim bir şey olsa da kendimi ağırlık kaldırmaya ve daha güçlenmeye adamış durumdayım. Amaç rahatsızlığa galip gelir. Onun yerini alır. İkinci anahtar öğe istediğinizi yapma yeteneğidir. Bu enerjiye ihtiyaç duyar ve enerji de enerji yönetimi adı verilen bir şey gerektirir. İnsan performansı bilimi amacınıza ulaşmanızda kritik bir öneme sahiptir. Örnek verecek olursak, bütün o işlenmiş gıdaları yemek, egzersiz, stres yönetimi, kaliteli uyku, ayrıca iletişim ve sağlıklı ilişkiler kurma becerileri. Ve son olarak görevler sizi başarıya yönlendiren bir ısırımlık lokmalar ve küçük adımlar şeklinde olmalıdır. Diş ipiyle sadece bir dişinizi temizleyin. Bir kitabın sadece bir sayfasını okuyun. Sadece bir şınav çekin ve sadece bir dakika kadar meditasyon yapın. Bunların hepsi sizi özgüvene ve en sonunda çok daha büyük başarılara kavuşturacaktır.
Sınırsız olmanın son anahtarı ise doğru yöntemi kullanmaktır. Bize 21. yüzyılda çalışmamız için 19. ve 20. yüzyılın araçları öğretildi. Sınırsız kitabı bize istediğimizi elde etmemiz için 5 anahtar yöntem öğretiyor. Odaklanma, çalışma, hafıza geliştirme, hızlı okuma ve eleştirel düşünme. Bu ileriye seviye öğrenme teknolojilerini kullanmak, hayallerimize daha kolay ve etkili biçimde ulaşmak için zihnimizi ve motivasyonumuzu kullanmamızı sağlar. Jim'in kendisi de sınırlara yabancı biri değildir. Çocukken geçirdiği bir kafa travması sonucu odaklanma, konsantrasyon ve öğrenme yetisi bozulduğunda duyarsız bir öğretmen onu işaret ederek "İşte bu beyni arızalı çocuk" demişti. Jim'in hayatını bu yaralamanın üstesinden gelip iyileşmeyi öğrenerek ve mücadelesini bir süper öğrenme gücüne dönüştürerek geçirdi. Hepimiz öyle ya da böyle bir dereceye kadar arızalı beyinler yüzünden acı çekiyoruz. Sınırsız kitabı beyinlerimizi iyileştirmenin, sınırlayıcı inançlarımızı yeniden düzenlemenin ve hayatımızı iyileştirmenin reçetesidir. Nasıl öğrenileceği, öğrenmek, diğer tüm beceri ve yetenekleri mümkün en ileri seviyedeki süper güçtür. Ve bu kitabın amacı bunu size öğretmektir. Jim Kwik, Sınırsız'da işte tam olarak bunu yapmak için bir yol haritası sunuyor. Çoğumuz ihtiyacımız olan araçlarla yetişmedik. Ancak Jim bu kitapta öğrendiği her şeyi cömertçe paylaşıyor. Jim, 30 yılını öğrenciler, öğretmenler, ünlüler, inşaat işçileri, politikacılar, girişimciler, bilim adamları gibi hayatın her kesiminden insanlarla çalışarak geçirdi. Metotları dahilinde eğitimcilere, yöneticilere ve öğrenci eğitim vererek dünyadaki en gelişmiş eğitim sistemlerinden bir kısmıyla çalıştı. Öğretileri gerçekten işe yarıyor ve hepimize fayda sağlayabilir. Deha olmak için bir hap yoktur. Ama o seviyeye ulaşmak için bir süreç vardır. Ve onu bu sayfalarda bulacaksınız. Sınırsız, beyninizi geliştirmeniz için ayrıntılı bir plandır.
Sadece daha hızlı, daha iyi ve daha etkin öğrenmenin nasıl olması gerektiğini öğrenmek için değil, aynı zamanda besleme, takviyeler, egzersiz, meditasyon, uyku ve daha fazlasıyla yeni beyin hücrelerinin yaratılışını ve bunların aralarındaki bağlantıyı arttırmak üzere beynimizi fiziksel olarak geliştirmek içindir. Jim, 3 kitabı tek seferde teslim ediyor. Eğer mevcut kafa yapınız, motivasyonunuz ve yöntemleriniz hayallerinize ulaşma yeteneğinizi sınırlıyorsa, sınırsız, daha iyi, daha parlak ve daha açık bir beyne ve geleceğe kavuşmanız yolunda el kitabınız olacaktır. Öğrenme performansınız ve hayatınız asla aynı kalmayacak. Mark Hyman.